Oldu, çizgiyi göremedim. Nereden offside, nereden değil. Ee, ve sonuçta iki birle bir direnç kazandılar ve e, fark açılmadan maç bitti. Seyircimiz, Galatasaray seyircisi, e, Ultra Aslan inanılmaz bir fedakarlık örneği gösteriyor. Her sefer burada büyük eziyet çekiyor. Bizim Fenerbahçe seyircisine e, davranışımızın onda biri burada bize gösterilmiyor. Yani bu artık nasıl yönetilir, nasıl yapılır bilmiyorum. Gerçekten bu vefakar taraftarımızı bir kere daha e, teşekkür ediyoruz. Okan hocamız ve futbolcu kardeşlerimize emekleri sebebiyle teşekkür ediyoruz. Yalnız en son biliyorsunuz yaşanan bir olay var. Bu sadece Galatasaray'a, Galatasaray Teknik Direktörüne değil, Türk futboluna olan bir saldırıdır. Bu Mourinho bu cesareti nereden alıyor bilmiyorum. Türklüğe hakaret ediyor, ceza yok. Dört maç alıyor, iki maça indiriliyor, birini Türkiye Kupası'nda çekiyor. Bugün Okan Hoca'ya saldırdı. Yani e, gerçekten bunları anlamakta büyük zorluk çekiyoruz. E, tahmin ediyorum ki federasyon ve gözlemciler artık bunu mutlaka görmüşlerdir. Okan hocamız da Mourinho da gitti, hakemleri tebrik etti. Sonra Okan hocamız devam ederken görmüşsünüzdür ekranlarda, Mourinho önce sözlü saldırdı. Sonra fiili saldırdı. Dünyanın neresinde bunu yapabiliyor? Türkiye'yi neresi zannediyor? Tahmin ediyorum ki federasyondan önce Fenerbahçe yönetimi gereken cezayı verecektir. Saygılar, iyi akşamlar.
Sayın Başkan, taraftar mesajınız var mıydı?